Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Sevgili VGT takipçileri, Okan abi beni meşhur etme dedi. Dolayısıyla ben de Okan abiyi değil yolu çekiyorum. Okan abi eski kullanıcımız. Daha önce Kia Ceed aracıyla ailemize katıldı ve Nissan X-Trail ile devam etti kullanmaya VGT'yi. Şimdi de Kia Sorento 1.5 hibrit aracıyla yanımızda birlikteyiz. Okan abi hoş geldin, ayağına sağlık.
Hoş bulduk Ulaş Bey.
Abi önceki deneyimlerinden yola çıkarak VGT ile neler yaşadın?
Yani şöyle, biz daha önce iki aracımda da kullandık. Hatta X-Trail'de hala kullanmaya devam ediyoruz. VGT'den
İleriden soldan dönüş yaparsan bir tane daha otur.
memnun olduğumuz için de bu yeni aldığımız aracımıza da taktıralım dedik. Aracımız hibrit olduğu için de merak ediyorduk açıkçası VGT'nin nasıl bir performans vereceğini. Şu an sizinle beraber deneyimliyoruz. VGT'den çok memnunuz. Gerçekten ben 5-6 senelik VGT kullanıcısıyım ve hala severek kullanıyorum. Hem performans anlamında hem yakıt tasarrufu anlamında gerçekten çok büyük faydasını görüyoruz.
X-Trail'da abi kaç motordu X-Trail?
X-Trail 1.3 dikte 163 beygirlik turbo benzinli motorlardan 1.3 X-Trail.
Evet.
Ben VGT takmadan önce 10 litreyle geziyordum şehir içi. Şu anda 7 litreyle geziyorum.
7 litreyle geziyorsun.
VGT'den sonra şehir içi 7 litreyle geziyorum.
Yani VGT'siz bir X-Trail'a 3 litre fark atıyorsun.
Uzun. Kesinlikle bu veriler de laf olsun diye abartılmış veriler değil. Bizzat aracımda, bilgisayarda, ekranda gördüğüm veriler.
Evet.
Uzun yolda hatta ben seri araba kullanmayı da seven bir insanım. Hız limitlerinde giden bir insanım.
Evet.
155'ten aşağı, 154'ten aşağı otobanda gitmem.
Kadran göstermiyor diyorsun.
Yani genellikle basmayı seven birisiyim.
Evet.
Müsait olduğu sürece yolun durumuna göre basar giderim.
Hı hı.
Buna rağmen 7 litrelerle bastığım halde 7 litrelerle uzun yolda gene gidebiliyorum X-Trail'le.
Çok iyi.
Evet.
Çok iyi. Çünkü aynı.
Yani 7,5-8 litreyi klima açık haliyle, o da şöyle söyleyeyim, X-Trail ile 200-220'leri çok rahat görebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
O şekilde gittiğim halde bile 8 litreyi full klima açık, buradan çıkıyorum Balıkesir'e gidiyorum, İstanbul'dan çıkıyorum İzmir'e gidiyorum.
Evet.
8 litreyi kesinlikle geçmiyor X-Trail ve basa bas gittiğim halde.
Geçmiyorsun. Abi. Basa bas gittiğin halde.
<coughs> Evet.
Peki abi şimdi burada az önce çek bas tekniğini uyguladık bu araçta, Kia Sorento'da. Tabii hibrit motor olmasında avantajı var. Diğer bir yanda da gaz pedalına basma Mesafen bayağı bir kısaldı galiba.
Evet.
Ondan da bahsedersen çok sevinirim.
Yani şu an hiç gaza basmadığım halde, ara ara bas çek yaptığım halde araç otomatikman hızlanmaya devam ediyor. Gaz vermediğim halde gayet güzel gidiyor. Hibrit araçlarda da kesinlikle tavsiye ederim.
Yani soldan abi.
Gayet performanslı bir şekilde kullanacağımızı düşünüyorum bu araçta da VGT'yi.
Eyvallah abi.
VGT ailesinde olduğum için de gayet memnunum. Ulaş Bey'in ayrıca ilgisinden, alakasından dolayı da memnunum.
Eyvallah, sağ olasın. Çok teşekkür ederim. İyi ki VGT'ye gelmişsin.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki ailemize katılmışsın.
Evet, iyi ki geldim. Tasarruflu bir şekilde araçlarımı kullanabiliyorum.
Evet. Bu arada hemen antiparantez bir detay girelim. Bu şirket aracı mı abi?
Şirket aracı.
Tamam. Şimdi önümüzde bir iklim kanunu var.
Evet.
Bak bu önemli bir bilgi daha geliyor. İklim kanunu ile beraber devlet artık bize diyor ki eğer şirketiniz emisyon üretiyorsa emisyonunu düşürdüğün her türlü ürünle beraber VGT'li bir araçta egzoz emisyonların en az %80 düştüğü kanıtlı, ispatlı bir halde.
Kesinlikle. Şöyle söyleyeyim. X-Trail'i dün muayeneye götürdüm. Kendim götürdüm cumartesi olduğu için.
Evet.
Egzoz muayenesinde sıfıra yakın
Sıfıra yakın bir değer çıktı.
çıktı. Evet.
X-Trail da şirkette mi?
Ve X-Trail ile şirket aracımız TÜVTÜRK'ün kendi muayene istasyonunda yaptırdım.
Süper abi. Çok güzel.
Haraççı'daki TÜVTÜRK egzoz muayenesini de orada yaptırdım.
Evet. Çok güzel.
Hatta onun raporları da var. Oradan bakabiliriz de.
Süper.
Telefonumda var.
Çok sevinirim.
Şunu da hemen söyleyeyim.
Videoya ekleriz.
Dikkatimi çekti. Şu an 6.4'te geziyoruz.
Evet.
Ben buraya gelirken 8.3 yaktım bu arabayla. 8.3 ortalamayla geldim. Şu an 6.4'e düştü. 6.3'e düştü.
Ve ki az önce biz biraz bastık da. Yani rampa çıktık, bastık.
Yani evet. <clears throat> Ben kullanırken çok da hani şey kafasındayım.
Tüm bunlara rağmen.
Az yaksın diye gaza dokunmayanlardan değilim. Ne yakarsa yaksın basarım giderim yani.
Evet.
Umurumda da olmaz.
Aslan besleyen yemini düşünmeyen.
Aynen öyle. Umurumda da olmaz yani.
Ama şimdi insanlar soracak, diyecek ki ya kardeşim madem yemini düşünmüyorsun niye VGT taktırdın diyecek.
Yani performansı düzeliyor arabanın. Egzoz emisyonu sıfıra yakın çıkıyor. Dediğim gibi dün sabah Nissan'ı muayene ettirdim.
Evet. Evet.
Yani performansı artıyor arabanın. Torku artıyor. Ben onun peşindeyim. Ben tasarruf peşinde değilim açıkçası.
Evet.
Umurumda değil. 8 litre yakmış.
Bunun yanında da tasarruf da geliyor.
Tabii ki o da önemli.
Evet.
Benzinin litresi 50 lira oldu artık yani.
Aynen öyle.
Ondan dolayı o da önemli.
O da önemli, evet.
Sonuçta parayı kuruş kuruş kazanıyoruz hepimiz.
<laughs> Doğru, doğru, doğru.
Harcarken de öyle hoyratça harcama lüksümüz yok yani.
Yok, öyle bir dünyada yok yani.
Maalesef.
O güzel zamanlar eskide kaldı biraz. Evet abi, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzına sağlık.
Çok sağ olun.
İyi ki geldin.
Ve hala arabamız yokuş tırmanırken bile 6,5 litre gösteriyor. Gaza da basıyorum şu anda sürekli.
Evet.
Çok memnunuz. Teşekkür ediyoruz Ulaş Bey.
<laughs> Eyvallah abi, sağ olasın. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT ile kalın.